Peki mesela e, böyle yöntemler de biliyoruz.
Öyle bir şey ama
Mesela benim bir arkadaşım yaptırmıştı.
hı hı.
İşte gittim hemen doktordan ağrım geçti dedi. A- ağrım e, bir şey uygulamış galiba. Kortizon uygulamış herhalde. Aa Nurcum dedi, bir girdim doktora kortizon uyguladı, ağrım geçti dedi. Sonra siz geldiniz aklıma, dedim ki yani Ahmet Hoca programda söylemişti. Yani bele kortizon vesaire yapmak, ağrıyı dindirmek o fıtığın tedavi olduğunu göstermiyor aslında. Değil mi?
Göstermiyor tabii tabii. on dakikalık on beş dakikada fıtık tedavisi diye reklamlar duyuyorum. Koca bir yalan.
Ya ben yaptırdım işte enjeksiyon.
Bakın tabii, bakın tabii koca bir yalan.
Buyurunuz.
Böyle dememeliyiz. Fıtığın bakın yara eliniz kesildi, on dakikada iyileşir mi?
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Fıtığın bir iyileşme süreci var. Hastaları lütfen kandırmayalım. Ağrısını on dakikada kesebiliyoruz, evet.
Ya ne kadar kötü insan.
Kuvvet kaybını on dakikada geçirebiliyorum. Ama fıtığı on dakikada iyileştirmek mümkün değil.